Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz Brawl Talk'umuz dün ön gösterime girdi arkadaşlar. Brawl Stars'ta Brawl Talk bugün, yani yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü, yani bugün saat yedide geliyor Brawl Talk arkadaşlar. Ve biliyorsunuz bir tek geçen Brawl Talk'ta Brawl Talk öncesi teori videosu çekememiştim arkadaşlar. Tam o zamanlar çok işler denk gelmişti. Ama dün atamadım ama bugün arkadaşlar tam iki tane teori videosu atacağım. Aslında bu tam teori değil. Bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz e, Brawl Stars resmi YouTube kanalından iki ayda bir bir podcast yayınlanıyor. E, Time to Expl- Explain diye. Ve bu Time to Explain adlı podcastlerde e, şeylerin, oynayıcıların yani bizlerin e, Twitter'dan sorduğu soruları alıyorlar, topluyorlar. Yaklaşık otuz kırk tane soruyu ve iki saatlik, üç saatlik, bazen dörde, dörde beşe de çıkıyor. Yani uzun saatler boyu bu soruları uzun uzun yanıtlıyorlar. Ve dört beş gün önce bir podcast daha yayınlandı. E, tam da Brawl Talk zamanından önce olunca güzel sneak peek gibi güzel bilgiler vermiş oldular burada. Frank ve Danny var zaten tanıdığımız Brawl Stars'ın topluluk ekibinden ve diğer Supercell e, ekibinden de iki kişi daha var. Bugün Onur abinin kanalından e, bu podcast'e gelen çok önemli soruları izleyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin videoyu. E, biraz geç kaldığım için Onur abinin kanalını izliyorum. Kendim şey yapamadım ama zaten Facecam de var, şeyim de var. Yani asla bir hani e, hazıra konma falan değil. Onur abiye buradan çok teşekkür ederim. Zaten iki üç yani yaklaşık üç yıldır kanalına aboneyim. Bu videoya da like'ımı attım. Onur abiye de te- tekrar teşekkürler, sevgiler, saygılar. Hatta bir kere kanalıma yorum da yazmıştı sağ olsun. Yine onun bir sneak peek'ini izlediğim videoya yorum yazmıştı. Neyse. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Daha fazla böyle videolar için de lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden güzel bir like bekliyorum. Her Brawl Stars videosuna neredeyse otuz kırk like atıyorsunuz. Bu videoya da otuz like atarsanız çok sevinirim. Bakalım e, bu podcast'te Brawl Stars e, yöneticileri, daha doğrusu Supercell yöneticileri bize ne cevaplar vermiş. Yeni güncellemedeki e, yaşanacak yeniliklerle ilgili nasıl spoilerlar vermiş.
Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Time to Explain isminde bir podcast var ve ekranda görmüş olduğunuz gibi Danny ve Frank'in de içinde bulunduğu ekip Brawl Stars'la ilgili gelecek güncellemeden sneak peek'ler, yani önemli haberler veriyor.
Devam için dediğim gibi böyle videoların devam için like atmayı unutmayın. Teoriciler ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir tık daha kısalım. Çünkü çok ses geliyor bazen.
Ve dakikalar önce yayınlanan bu podcast
Benim sesim bastırıyor. Evet, Onur abi de burada işte podcast'i benim tanımladığım gibi tanımlıyor.
iki bin yirmi dört tarihinde yaklaşık bir ay önce,
Burada yine bir bazı kendi teorilerinden bahsediyor bir iki tane. Ben tam podcast'te podcast'i izlemeye başladığı yere geleceğim atlatıp.
çünkü bakın buradan da göstermek istiyorum size yaklaşık.
Zaten izledim bu videoyu ben sonuna kadar da videoda tekrar açıyorum.
Aynı zamanda kanala abone olursanız çok sevinirim. altı yüz bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz.
Evet, Onur abi de altı yüz bin abone olacak. Biz de yeniden yirmi bin aboneye ulaşacağız. yirmi bin beş yüzlerden düşmüştük. Yeniden yirmi bin abone oluyoruz. Lütfen birkaç hesaptan like atmayı unutmayın.
Aşağıdan abone olun. Bu podcast'te Brawl Stars ekibi bir araya geliyor ve topluluk
Evet. Bu Brawl Stars ekibi bu arada hepsi galiba. Aynen. Bir diğer iki kişi de.
konuşuyorsun ve sosyalleşiyorsun. Böyle bir şey yok ve
Heh, başladı galiba. Pardon.
Planınız var mı diye soruluyor. Bu çok
Hı, evet. İlk soru şu arkadaşlar. Yani önemli sorulardan ilk soru. Biliyorsunuz Brawl Stars'ın bir de Çin sürümü var. O Çin sürümü yani Brawl Stars'tan tamamen apayrı bir e, yöneticiler o Çin sürümünü yönetiyor. Yani apayrı kişiler e, o Çin sürümü oyununu yönetiyor. Tamamen normal global Brawl Stars oyunundan farklı bir şekilde yönetmeyi planlıyorlar o Çin sürümünü. Sadece Çin'e özel zaten. Çin'dekiler indirebiliyor ama tabii e, V P N'le falan indirdi birçok kişi Türkiye'de de. <laughs> Her ülkede yani. Ama neyse, bu Çin sürümünde bir özellik var. Böyle nasıl diyeyim? Mesela hiç oynamadım ama çok gördüm videosunu. Roblox'ta mesela bir menü gibi bir şey var ya, böyle dolaşıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Hatta oyun modu galiba ama ya tam bilmiyorum. Roblox hiç oynamadım ama onun gibi Çin sürümünde böyle bir lobi var. Bir menü gibi bir yer. Orada insanlar birbiriyle konuşabiliyor, sosyalleşebiliyor, işte birbirine kostümleri gösteriyor, cart curt konuşuyor. Ama sadece orada dolaşıyor karakterler menü, lobi gibi bir yerde. Ve insanlar birbiriyle sohbet edip sosyalleşebiliyor. Çin sürümünde var bu. Dediğim gibi Çin sürümüne gelen yenilikler, kostümler falan normal oyuna gelmiyor. Onla, o bağım, bağımsız bir şey. Bu global Brawl Stars oyunundan Çin sürümündeki Brawl Stars tamamen bağımsız. O yüzden oraya gelen şeyler buraya da gelecek diye bir şey yok. Ama tabii ki bazıları gelebilir. Sonuçta e, Brawl Stars iki oyunda. E, o yüzden bir soru gelmiş. E, Çin sürümündeki o lobi sistemi normal Brawl Stars oyununa da eklenecek mi diye.
fazla merak ediliyor çünkü Çin Brawl Stars sürümünde bu gerçekten beğenilen bir özellik.
Bakalım ona ne cevap vermişler.
Buna özetle şu şekilde cevap veriyor Frank.
Burada sesi açacağım.
Bunun yaklaşık olarak altı aylık bir emeğin sonucunda ortaya çıkabileceğini söylüyor. Ve bu odanın içerisinde yapılan şeyin de aslında sadece insanların bir araya gelip konuştuğu, yani onun dışında herhangi bir olayı yok ve bunun için de altı ay uğraşmanın çok mantıklı olmadığını söylüyor ki bence de haklı. Yani o altı ay içerisinde bunu yapmak yerine çok daha oyuncuların seveceği şeyler yapmaya odaklanıyoruz ve bu da aslında zaten Brawl Stars'ın bugün en popüler günlerini yaşama sebeplerinden birisi. Yani biz daha çok P V P tarafına odaklanıyoruz ve böyle de devam edeceğiz dedi Frank. Tabii bunu
Evet, buna da arkadaşlar Frank şöyle bir cevap vermiş. Zaten oyun liderimiz biliyorsunuz, Brawl Stars'ın oyun lideri Frank. Hatta yani Brawl Stars oyunu adına adına en büyük temsilci Frank diyebiliriz. O da şöyle bir cevap vermiş. Hani e, bunu bu özelliği getirmek, bu lobiyi, bu oda özelliğini getirmek hani yaklaşık altı aylık bir çalışma gerektiriyor demiş. Ama demiş hani bunun insanların birbiriyle konuşması dışında hiçbir hani şeyi yok demiş. Hiçbir e, özelliği, hiçbir faydası yok demiş oyuncular için. Sadece hani o odada toplaşıp insanlar birbiriyle sohbet ediyor, sosyalleşiyor. Başka hiçbir faydası yok demiş oyun veya oyuncular için. E, ve sırf böyle bir özellik için, çok fazla bir oyuna yararı olmayacak bir özellik için de altı ay çalışmak gereksiz diyor. Bunun yerine çok daha oyuna büyük etki getirecek. O, o, zaten şu an Brawl Stars biliyorsunuz en popüler dönemlerini yaşıyor. Pandemi döneminde iki bin yirmi yirmi bir dönemleri en popüler dönemleriydi. Sonra bayağı bir düşüş yaşadı Brawl Stars'ımız ama şu an en iyi oyun yine en iyi dönemlerini yaşıyor. Şu an en parlak dönemi aktif olarak Brawl Stars'ın. Ben de zaten bayağı oynuyorum ha. Yeniden başladım deli gibi kupa kasmaya. Neyse.
Yani o diyor ki bu kadar e, popüler bir zamana gelmişken gereksiz şeyler için bu kadar vakit harcamak saçma olur diyor kısaca. Daha e, oyunu geliştirecek daha önemli özellikler için böyle altı aylık bir çalışma yapmalıyız demiş kısaca Frank. Yani bu odada sohbet etme işi gereksiz bir iş bence de. E, altı aylık bir çalışma hem de böyle bir şey için hiç gerek yok. Onun yerine güç ligi yenileniyor. Mesela kulüp ligi yenilenir, yenilendi. Hani böyle çalışmalar çok daha önemli.
Ekip içerisinde falan da konuşmuşlar. Yani hiçbir zaman yapılmayacak gibi bir şey de söylemedi.
Bir tık fazla kısmışım. Hı.
Yine burada bir başka soru erken erişimlerle ilgili arkadaşlar. Erken erişimde biliyorsunuz karakter işte Kit, Larry Lawrie gibi karakterler çok güçlü geliyor. Biraz daha pay to win, yani parayla onu satın alanların sanki avantaj sağladığı bir oyun türüne mi dönüyor gibi bir soru var ki bu aslında birçoğumuzun merak ettiği bir şey.
Evet.
Ve bu erken erişim
Bir arkadaşımız da şu soruyu sormuş Twitter'dan. Biliyorsunuz erken erişimle geliyor artık gelen karakterler veya kostümlerin teklifi. Hani mesela pardon, kostümler erken erişimle gelmiyor, özür dilerim, ama yeni karakterler geliyordu sanırım sadece. Ee, mesela Kit geldi, Larry ile Lawrie geldi erken erişimde. Yani erken erişim dediğimiz bir hafta önceden oyuna bir teklif geliyor. Sadece gerçek parayla satın alınabiliyor. Mesela Larry ile Lawrie beş yüz yirmi dokuz liraydı. Kit bin elli lira mıydı? bin liranın üstündeydi sanırım. Ee, gerçek parayla alınabiliyor sadece ve hani bir hafta önce bu erken erişimdeyken karakter çok daha güçlü oluyor. Ve hani bunu gerçek paraya alanlar çok daha hızlı kasmış oluyor karakter. Hani kupasını daha çok arttırmış oluyor vesaire. Bir hafta sonra erken erişimden çıkıp tüm tüm oyuncuların alabileceği şekilde açıldığı zaman, erken erişim dönemi bitip tüm oyunculara bu karakter açıldığı zaman nerf gelmiş oluyor karakterlere tam o sıralar. Ve karakterler daha güçsüzleşip güçlü, güçsüzleşmiş oluyor, konuşamadım. Ve krediyle aldığımız zaman hani biz daha güçsüz bir karakterle oynuyoruz. Bu da pay to win oluyor gibi bir e, düşünce var birçok oyuncunun aklında. Bu arkadaş da bunu sormuş. Sizce erken erişim özelliğini getirmek hani pay to win yapmadı mı oyunu biraz daha diye sormuş. E, bakalım buna ne cevap vermişler, dinleyelim.
karakterlerinin neden hemen
Bu arada buna bu arkadaş cevap veriyor. İsmini unuttum şu an ama çünkü dengeleme değişikliklerini falan bu abi yapıyormuş. Abi diyeyim, ben benden yaşı büyük. Onur abi arkadaş diyor da ben abi diyeyim. Hemen geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Bu videoyu yani hemen yetiştirmem lazım Brawl Talk başlamadan. O yüzden montaj falan yapmayacağım. Bazı durdurduğum yerlerde böyle durdurup başlatacağım. Hani kesmeyeceğim. O yüzden geldim hemen.
mesela ikinci gün erken erişime geldi. İkinci gün neden hemen nerflenmediğini ama belli bir süre beklendiği soruluyor soruda. Burada da
Ha, bir de asıl soru da şu sorulmuş. Yani neden e, direkt e, ikinci gün nerflenmiyor oyuna erken erişimde gelir gelmez daha çok bekleniyor diye hani sorulmuş. Özür dilerim, bildirim geldi. E, he, şey sorulmuş. E, erken erişimde geldiği zaman karakter niye direkt gelir gelmez nerflenmiyor da birkaç gün bekleniyor, tüm oyuna çıktığı zaman nerfleniyor diye sorulmuş. Bakalım buna ne cevap verilmiş.
özetle şunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben bir yandan notlar aldım sağ tarafımda arkadaşlar.
Notlar aldım sağ tarafımda arkadaşlar.
Notlardan da kontrol ediyorum yanlış bir şey olmasın diye.
Notlardan da kontrol ediyorum yanlış bir şey olmasın diye.
Erken erişim karakterlerinde şöyle bir problem oluyor arkadaşlar.
Erken erişim karakterlerinde şöyle bir problem oluyor arkadaşlar.
Çok az kişi satın alıyor onu.
Çok az kişi satın alıyor onu.
Dolayısıyla da çok az bilgi, yani çok az data oluyor.
Dolayısıyla da çok az bilgi, yani çok az data oluyor.
Dengeleme değişikliklerini yapan arkadaş Adriana, yani şuradaki arkadaşımız, şu yeşil sweatshirt'ü.
Dengeleme değişikliklerini yapan arkadaş Adriana. Yani şuradaki arkadaşımız şu yeşil sweatshirt'ü.
Bu arada üstlerindeki sweatshirtlere bayıldım yani şu
Bu arada üstlerindeki sweatshirtlere bayıldım yani.
Adrian adı.
Şu ikisi
ikisinde de Supercell yazıyor ve renkleri falan gerçekten çok çok hoşuma gitti.
Turkuaz sweatshirt'lü olan Adrian.
Keşke bizde de olsa diyelim.
Dengemi değişikliklerini yapan da o yani.
Ama arkadaşlar Adrian dengeleme değişikliklerini yapan arkadaş çok sınırlı bir data ile bunu yapmanın mümkün olmadığını, o yüzden erken erişim bittikten sonra normal oyuncular da oynamaya başladıktan sonra sağlıklı bir data toplayıp ona göre tek seferde tek bir nerf yapmayı, yani tek bir seferde gücünü dengelemeyi düşündüklerini
Sağlığın için aradığın lezzetler yükleniyor.
Reklam çıktı, kusura bakmayın, hemen atlatacağım.
Her sporcunun vazgeçilmezi olan kefir ve altı kata kadar daha fazla
Ya Allah'ım, şu reklamlara da başlayacağım ya. Premium alacağım valla.
söylüyor. Yani şöyle bir planlarının olmadığını söylüyor açıkçası arkadaşlar.
Sırf şu videolarda denk gelmesin diye.
Yani biz erken erişimde getirelim, millet bir satın alsın da ondan sonra nerfleriz diye bir şey değil. Ama şunu da söylüyorlar, yani ilk başta bir karakteri getirdiğimiz zaman onu güçsüz getirmek yerine tabii ki de biraz güçlü getirmek ama çok da broken, yani hani oyunun dengelerini alt üst edecek kadar da güçlü getirmemek. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi çok ince bir çizgi arkadaşlar. İşte bazen ipin ucu biraz kaçıyor. Kit'te ve Larry Lowry'de biraz ipin ucu kaçtı. Hemen nerflenmesi yerine biraz
Evet, burada Onur abi kendi yorumunu yapıyor. Dalmışım ben de. E, sesi şimdi de kısalım. E, burada şöyle bir cevap veriyorlar. Hani e, gelir gelmez nerf getirmememizin sebebi şimdi şöyle diyorlar. Hani erken erişimden karakteri, karakterleri alan çok az bir kişi var. Yani az bir kişi sayısı var. Sırf onlara göre bakarak nerf getirmek hani olmaz diyorlar. Yani biraz daha istatistik tutuyorlar. Hani biraz daha gözlem yapıyorlar. Tüm oyunculara karakterler çıktığı zaman tüm oyuncular tarafından oynanınca bakıyorlarmış. Hani o zaman bir gözlem yapıyorlarmış. Bir istatistik tutuyorlarmış. Çok mu güçlü, nerf gelmeli mi diye. O yüzden tüm oyunculara çıkmalarını bekliyorlarmış. Yani hani millet bunu satın alsın, para kazanalım, hani sonra biz nerf'ü getirelim gibi bir düşünce asla yokmuş. Böyle bir şey düşünmesinler diyorlar. Tüm oyuncular tarafından oynanmaya başlandığı zaman daha iyi gözlem yapılabildiği için nerf gelmesi, tüm oyuna çıktığı zaman nerf geliyormuş. Yani bu, burada bunu söylüyorlar ve şey diyorlar. Tabii ki hani karakter ilk geldiği zaman daha güçlü gelmeli normal karakterlerden. Bunu zaten bilerek yapıyoruz ama ipin ucu kaçmamalı diyorlar. Mesela e, Kit ve Larry ile Lowry'de biraz ipin ucu kaçtı. E, ama normal bir şey yani bunu ayarlamak çok ince bir çizgi. Hem karakter çok güçlü olmalı hem oyunun dengesini alt üst etmemeli. Hani çok ince bir çizgi var arada. O yüzden arada bir bazı karakterlerde bu çizginin aşılması çok normal. Larry ile Lowry ve Kit karakterlerinde biraz çizgi aşıldı ama gayet normal dediğim gibi. Bu e, erken erişim sorusuyla ilgili de böyle bir cevap veriyorlar. Yine gayet mantıklı bir cevap vermişler. Devam edebiliriz.
beklenmesinin sebebi de dediğim gibi belli bir data, yani belli bir bilgiye erişip ondan sonra nerfliyorlarmış.
O fazla kısmışım ya.
Bu arada şöyle bir şeyden de bahsediyorlar.
Onur abinin sesi genelde benim sesimi bastırıyor böyle videolarda.
Zaten erken erişimde alan oyuncuların genellikle üst düzeyde işte kupa kasan ya da işte böyle belirli bir hedefi
Bastırmasın diye fazla kısıyorum. Ha, evet, bu pembe sweatshirt'li kişi de şey eklemiş. E, o da doğru. Zaten demiş hani erken erişim paketini alanlar daha çok böyle içerik üreticisi olup veya hani çok yüksek hedefleri olup çok yüksek kupalara kasan kişiler olduğu için demiş hani bu yüzden çok aşırı bir e, alım sayısı da yokmuş erken erişimde. Burada onu da vurguluyor. Zaten hani alan kişiler diyor. Atıyorum altmış yetmiş bin kupalı kişiler en az. Hani bunu demek istiyor muhtemelen.
geliyorsa sana da bir geliyor falan gibi daha dengeli dağıldığını ama sekiz yüz kupanın üzerinde artık o dengenin biraz bozulduğunu da kabul
sekiz yüz kupanın üzerinde he, bir de şey diyorlar, evet bu da çok mantıklı. Mesela diyorlar hani Larry ile Lowry'e zaten sen, sen oynuyorsun. Ama hani mesela karşı takımda üç tane Larry ile Lowry varsa sana da iki tane senin takımına da geliyor diyorlar hani. Ee, Bu da aslında bir tık mantıklı ama şöyle diyorlar, sekiz yüz kupayı aştıktan sonra bu denge bozuluyor diyorlar. Ee, ama dediğim gibi çok ince bir çizgi var arada. Bunu da kontrol etmek tabii zor.
Ama bunu da en azından öğrenmiş olduk.
Gayet normal yani bazen çizginin aşılması.
Biraz güçlü tarafta getirmeye çalışıyorlar ama biraz işte bazen ipin ucu kaçabiliyor. Çok fazla güçlü olabiliyor. Kit ve Larry Lawrie'de olduğu gibi. Burada sesi açtım.
Evet.
And I can't read this name.
Dinleyin arkadaşlar.
Inam Inamak Lazim.
Oynamak lazım yani bizim Ömer oluyor arkadaşlar. Twitter üzerinden bu soruları topladı ekip ve oynamak
Evet arkadaşlar biliyorsunuz, e, oynamak lazım Ömer abi zaten biliyorsunuz Onur abiyle de bayağı video çekiyorlar. Yine bir gizem, genelde yani Brawl Stars içerik üreten bir kanal zaten oynamak lazım. Ama genelde gizem videolarıyla tanınmıştır. O, o soruyu sormuş burada da. Twitter'dan onun sorusunu da almış Deni. O hatta ismini de okuyamadı. Gördüğünüz iyilemek lazım dedi, yabancı olduğu için o zor okudu. Oynamak lazım Ömer abi de güzel bir soru sormuş. Zaten bunu dinledim biliyorum. Aklımda kaldı yani. Direkt videoyu açmamda anlatayım size. Ee, Ömer abi şey sormuş, oynamak lazım Ömer abi. Biliyorsunuz oyunun içine bir kamera eklenmişti ve o, kam- o kameraya bastığımız zaman Star, Star Park C C T V diye bir yere gidiyorduk ve bu da e, zaten biliyorsunuz üç yıl önce e, Star Park diye bir Star Park Brawl Talk'u gelmişti. Maalesef şu an kaldırdılar. Nedeni tam bilinmeyen bir şekilde ama neyse. O Star Park Brawl Talk biliyorsunuz Brawl Stars tarihini şahlandıran, hani Brawl Stars'ın iyice adını tüm dünyaya duyuran bir Brawl Talk oldu. Müthiş gizemler vardı. Korkunçtu böyle. E, ama hani şu anda bile iki bin yirmi dört yılında gelen güncellemeler bile o Brawl Talk'ta gösterilmişti. O kadar gizemli bir Brawl Talk'tu. Yani dört yıldır gelen her güncellemenin, her güncellemenin mesajı iki bin yirmi yılında o Brawl Talk'ta gösterilmişti bizlere. İnanılmaz gizemli, inanılmaz spoiler veren bir Brawl Talk'tu ve neyse Star Park, e, Star Park gizemleri son bir buçuk yıldır falan hiç yoktu. V K B R L de kapanmıştı biliyorsunuz bir yıl önce falan, yaklaşık bir buçuk yıl önce. Bu yüzden hiç gizemlerden haberdar olamıyorduk. Ancak bu Star Park C C T V, e, oyuna eklenince o kameraya basıp Star Park'ı kontrol ettiğimiz kamera odasına gidiyorduk direkt. Star Park'ta olanları izliyorduk yani. Yaklaşık çok değil, bir ay önce falan yapıyorduk bunu ve yeni zaten kalktı oyunun içinden. Bu geri gelecek mi diyor Ömer abi, oynamak lazım kısaca. Hani böyle Star Park gizemlerini biz çok seviyoruz. Bu Star Park C C T V'de çok güzel olmuştu. Geri gelecek mi diyor. Biliyorsunuz o Star Park C C T V'de de ben videosunu neredeyse hiç çekemedim. Çünkü oraya girdiğimiz zaman arkadaşlar benim, e, ya videoyu kapatıyor ya kayıt uygulaması kendi kendini kapatıyor ya telefon kapanıyor. İlginç şeyler oluyor. O yüzden orada ben hiç video çekmedim ama biliyorsunuz işte Poco'nun maskesiz halini gördük. İşte El Primo'yu gördük maskesiz halini falan. El Primo'yu maskesiz halini görmedik de maskeyi tam çıkarırken falan video vardı böyle, yine yeni güncellemelerle ilgili olabilecek spoilerlar gördük. Çok güzel şeyler gördük yine orada da. Ama kısa süre durdu, kalktı. iki üç ay durdu. Hatta üç dört ay mı? iki üç ay falan durdu aynen. Geri gelecek mi diyor oynamak lazım Ömer abi.
lazım. Ömer de bu soruyu sordu. Hatta ben de Twitter üzerinden
Verdikleri cevabı da hatırlıyorum. Direkt onu da söyleyeyim. Videoyu biraz atlatayım. E, Dani de şey diyor burada. Bunu istiyoruz. Yani devam ettirmeyi istiyoruz bu gizemleri. Ama şu an böyle hani yakın süreçte yapacağımız bir şey değil bu. Hani yakın süreçte bunu yapalım diye şu anlık somut bir amacımız yok. Ama aklımızda hani bunu istiyoruz. E, bir yıl sonra olur, iki yıl sonra olur, olur, üç ay sonra olur bilinmez ama, e, gizemler geri dönecek kısaca yani arkadaşlar. Dani de yakın süreçte somut bir adım atılmayacağını ama böyle bir şey istediklerini, yani akıllarında olduğunu söylüyor.
Bu da güzel akıllarında olması gizemler. Ben de çok gizem sever bir insanım biliyorsunuz. O Brawl Stars'ın en gizemli zamanlarında V K B'lere, Star Park'ta falan e, gizem avcısıydım yani. Oynamak lazım Onur Bilgin'den sonra ben geldim herhalde YouTube Türkiye'de. Çok güzel gizem videoları çekerdim. Bu teori videolarımla da onlara geri dönüş yapmış oluyorum. Neyse. Kısaca e, Star Park C C T V, Star Park gizemleri şu an somut olarak pek geri dönmese bile yakın süreçte akıllarında varmış.
Bunu da söylemiş olayım. Yine bir başka soruda daha fazla rozet slotu eklemek istiyor musunuz gibi bir
Geri getirmek yani. Evet, daha fazla rozet slotu eklemek istiyor musunuz diye bir soru gelmiş. Rozet slotundan kastı da şu. Biliyorsunuz hani karakterlerde e, kaç? üç, üç oradan üç oradan altı emoji mi ekleyebiliyoruz? beş. Aynen beş emoji ekleyebiliyoruz biliyorsunuz. üç tane karakterin kendi emojisini, iki tane de genel oyunda tüm karakterlerde kullanılabilen emoji ekleyebiliyoruz. beş tane emoji koyma sınırı var maç içinde gözüken yerde biliyorsunuz. Onu arttırmayı düşünüyor musunuz demiş. Hani atıyorum yedi sekiz emoji koyabilecek miyiz oraya demiş. Bunu da evet düşünüyoruz diyorlar kısaca. Yani evet, oradaki pin koyma bölmesine daha fazla pin koyabilecekmişiz.
soru soruluyor arkadaşlar ki bu bence gerçekten
Hani bu güncelleme bugün gelecek Brawl Talk'ta olmaz muhtemelen ama bir sonraki güncellemede bence bu da kesin olarak gelir.
Star hediyesi alıyoruz sadece. Yani aslında o kuyruk ödülleri neredeyse yok gibi, çok az.
Ha, bunu da hatırlıyorum. Bunu da direkt sizler için anlatayım. Burada da e, biri şey sormuş. Slant Blueberry adlı biri. Silent, pardon, Silent diye okunuyordur. E, yine Twitter'dan sorulmuş. E, şey demiş. Biliyorsunuz kuyruk ödülleri yenilendi. Brawl Pass'te eskiden işte on güç puanı, on beş altın falan veriyordu. beş kredi falan. Şimdi artık her bir kuyruk ödülünde bir star hediyesi veriyor biliyorsunuz. Brawl Pass'i bitirdikten sonra her bin altı yüz jetonda bir, bir star hediyesi veriyor. Buna da şey demiş, yani bin altı yüz jeton çok oluyor ve hani e, çok fazla star hediyesi de açamıyoruz. Yine kuyruk ödülleri az geliyor demiş. Hani star, e, star hediyesi yapsanız bile star hediyesi olması tabii ki kuyruk ödüllerinin değerini bayağı bir arttırdı. Sonuçta kostüm çıkma ihtimali var. Karakteri tam olmayanlar için karakter çıkma ihtimali var. İşte çok fazla sayıda altın çıkma ihtimali var. Rozet profesiyesi falan, tabii ki kuyruk ödüllerinin değeri arttı ama şey demiş burada, hani bin altı yüz jeton çok oluyor. Çok açamıyoruz bunlardan. Yine hala e, kuyruk ödülleri düşük kalıyor demiş. Burada da şöyle bir cevap veriyorlar. Zaten e, şey demişler. Hani zaten Brawl Pass'i bitirmek için oyuncular belli bir süre, çok uzun süre oynuyor oyunu. Hani bu Brawl Pass sezonunda elli kademeye ulaşmak için uzun süre oynuyorlar. Bir de hani atıyorum iki yüz jeton yapıp onu iki yüz iki yüz iki yüz sürekli star hediyesi biriktirmek için de ayrı bir vakitlerini almak e, çok doğru gelmedi demişler bize. Yani şöyle, şundan bahsediyor. Atıyorum bir oyuncu zaten Brawl Pass'i bitirmek için, ben de dahil herkes deli gibi oynuyor. Görev kasıyor, kupa kasıyor. E, Brawl Pass bittikten sonra bir de iki yüz jetona sürekli star hediyesi kasmak için oynarsa hani e, biraz oyuncuları düşünüyoruz demişler. Yani oyuncu günde beş altı saat Brawl Stars oynasa on iki saate çıkmasın demişler yani. <laughs> Sosyal hayatı da olsun demişler. Bir nevi bizi düşündüklerini söylemişler. Hani e, zaten oyuncunun bir amacı var. Bir hani stresle şeyle Brawl Pass'i bitirmeye çalışıyor. Bir de tekrar ayrı bir stresle o sarılarını biriktirmeye çalışması, çalışmaması için e, biraz daha zor alınıyor bu kuyruk ödülündeki star hediyeleri ve bu yüzden kuyruk ödülleri çok şaşalı hediyeler değil diyorlar kısaca. Buna da böyle cevap veriyorlar. Size de bunu söylemiş olayım. Yine atlatayım burayı.
Artık zaten daha fazla kasmayın.
Aynen, burada da Onur abi zaten onu anlatıyor. Ben de Onur abiden dinlediğim için anlattım zaten, aklımda kaldı.
güncellemeler yapılacak? Neler gelecek? Bununla ilgili bölüme geçildi. Ve işte ekranda görmüş olduğunuz bölüm Sneak Peek bölümü arkadaşlar.
Evet, burada şimdi biraz daha sneak peek diyebileceğimiz yeni güncellemelerde neler gelecek, bunlara daha net cevapların verildiği bölüme geçiyoruz.
Burada gerçekten çok çok önemli bazı şeylerden bahsettiler. Şimdi bütün hepsine bakalım.
Burada inanılmaz önemli şeyler var gerçekten.
Şöhret öncelikle güncellenecek arkadaşlar ve şöhretin isminin değişeceği söylendi.
Şöhret güncellenecekmiş. Şöhretin ismi değişecek. Şöhret bölümü biliyorsunuz zaten hiçbir oyuna, bizim işte kupamıza veya hediye almamıza falan hiçbir katkısı yok. Sadece görsel bir güzellik hani. Ee, ben şu an mesela neydi? Güneş bir şöhreti miydi? Öyle bir şöhretteyim. Sarı böyle bir ama güneş bir şöhretindeyim. Ee, ay şöhreti var, Mars şöhreti var falan filan. Sadece görsel böyle güzellikler katıyor şöhret. Şöhretin adı değişecekmiş. Bir de daha çok böyle savaş kartı bölümü var ya, en sevdiğimiz karakteri, en sevdiğimiz rozeti falan koyduğumuz. Orada da o savaş kartı ve şöhret artık maçlara başlarken maç ekranında biliyorsunuz kısa bir süreli görülüyor. Artık orada çok daha şaşalı, çok daha böyle e, şöhretiniz daha fazlaysa çok daha havalı gözükecekmişsiniz maça başlarken. Şöhrette böyle bir değişiklik olacak. Şu yine, yine sadece görsel açıdan bir değişiklik.
Sağlamıyor da sadece görsel bir şey
Evet, Onur abi de burada onu söylüyor zaten. Atlatınca takılıyor video bazen, kusura bakmayın.
gibi oyuncuların sürekli aktif olarak bir güç ligini takip etmesini istiyorlar. Brawl Pass'te çok büyük başarıya ulaştı. Aynı şekilde güç liginde
Hı, evet. Ve e, güç ligi de arkadaşlar tamamen yenilenecek ve bu güncellemede olacak. Zaten Brawl Talk'un ön gösterimindeki başlıktan anlıyoruz bunu. Bir sonraki videoda zaten tamamen Brawl Talk'la ilgili gizem teori videosu çekeceğim. Sadece Brawl Talk neler gelebilir diye. Bu, bu ayrı bir video yani. Bu biraz geç kalındı. üç dört gün önce çekmem gerekiyordu ama sorun yok. Ee, burada da güç liginin tamamen yenileneceğini söyler. Güç ligi, şu anki güç ligi sistemi tamamen kalkacakmış. Güç ligi iki nokta sıfır diye bahsediyorlar hatta burada. Ve e, aşama, yeni aşama sistemi yazıyordu Brawl Talk'un ön gösteriminde de. Bu güncellemede yenilenecek yani. Brawl Pass'i hani yenilenmesi de çok büyük bir başarı elde ettik. Oyuncuları iyice kazandık diyorlarmış Brawl Pass'in yenilenmesinde. Aynı şekilde kulüp liginde de Mega Kumbar etkinliğinin gelmesiyle eski kulüp ligine göre çok daha fazla oynanmaya başlandı. Ben de dahil buna. E, ve güç liginde de aynı böyle şaşalı büyük bir değişiklik geliyormuş arkadaşlar. Hem ödül havuzu inan-, inanılmaz artacakmış. En önemlisi de buydu. Hani kasıyoruz kasıyoruz elli mücevher, işte yirmi mücevher, yüz mücevher. Hani elli mücevher için kimsenin kasası gelmiyordu. Sadece oradaki kostümlerin kilidini açmak için kasıyordu herkes. Ondan sonra bir daha güç ligi bir sezon boyunca oynamıyordu. Ben de dahil buna. Ama artık ödül havuzu inanılmaz derecede artacak diyor. Bu cümleyi kuruyor Dani. Eğer o ödül havuzu inanılmaz derecede artacaksa biz de bu, bu güncellemeden, bu Brawl Talk'tan sonra deli gibi güç ligi oynamaya başlarız. E, tabii ki yap-, yaptıkları güzelliklerin onlara da güzel dönüşü oluyor. Evet, kısaca güç liginde size özetledim yenilemeyi.
de bunu yapıyorlar ki bence çok güzel. Yani artık güç ligi aylık olacak.
Ve artık güç ligi aylık olacak. Aynı Brawl Pass sezonları gibi. Brawl Pass eskiden iki ayda birdi. O yüzden güç ligi iki ayda bir oluyordu zaten. Artık Brawl Pass gibi güç ligi de ayda bir olacak.
Evet, yine reklam geldi, kusura bakmayın. İnşallah bu reklamların benim videoma olumsuz bir etkisi falan olmuyordur. Yani ben almıyorum sonuçta. Hemen atlattım.
Ama bunu şöyle düşünmeyin.
Hı.
Hatta onlar da kendi içlerinde bunu tartışırken ya işte böyle bir şey yaparsak gerçekten çok zor olur.
Ne?
Özellikle e-sporda nasıl olacak falan demişler. Buradaki dış etkenleri
Ha şöyle bir de bu güç liginde dış at-, dış etkenler olacakmış. Ve hani Danny, Frank falan orada yine aralarında konuşmuşlar. Bu dış, dış etkenleri eklemek zor olacak biraz diye. Çünkü biliyorsunuz Dünya Şampiyonası finallerinde, yani Brawl Stars e-spor'da finallerde falan da güç ligi sistemi kullanılıyor. Hani dış etkenleri eklemek çok zor olmayacak mı diye konuşmuşlar ama şey demişler, Mega Kumbara'daki yani kulüp etkinliklerindeki dış etkenlerle karıştırmayın. Biliyorsunuz orada işte güç yük, e, yük toplamak var, işte duvarların veya çalıların yok edilerek başlanması gibi dış etkenler var kulüp liginde, yani daha doğrusu Mega Kumbara etkinliğinde. E, güç liginde öyle bir dış etkenler olmayacakmış ama dış etkenler eklenecekmiş güç ligine de.
Mega Kumbara'daki dış etkenlerle karıştırmayın diye anlatıyorlar arkadaşlar.
Ama Mega Kumbara'daki dış etkenlerle karıştırmayın diyorlar.
Yani oyunun içerisinde bir miktar etkisi olacak. Böylelikle mesela diyelim ki işte belli bir haritada artık hangi strateji olduğu çok belli. O dış etken sayesinde herkes yeni bir strateji geliştirmek zorunda kalacak.
Hmm. O güç ligindeki dış etkenler sayesinde herkes gelen haritaya göre yeni bir strateji geliştirmek zorunda kalacakmış. Bu da çok güzel. Ben böyle şeyleri çok severim.
Aynısı olursa, sadece miktar olarak arttırırlarsa çok heyecanlandırmaz. Bence ödül sistemi tamamen değişecek. Ödüller de bence tamamen
Aynen, bence de Onur abinin dediği gibi sadece mücevher miktarını arttırırlarsa yine çok aşırı aşırı derecede heyecan gelmez. Ama bence Onur abinin dediği gibi tamamen ödül sisteminde bir yenilenme olacaktır güç liginde. Hani arada bir bakıyorum video kaç dakika oldu diye, yirmi üç dakika olmuş, yarım saat olmadan bitirelim, biraz daha hızlanayım. Hani tamamen bir ödül sistemi yenilenecektir. Hani artık mücevher dedi, hani atıyorum otuz elmas sallıyorum. Hani bin kredi, işte bin mücevher, bayağı ödül havuzu artacaktır güç liginde.
arkadaşlar. Hatta bazı arkadaşlarımız şey demişti, yani bu çekiç hani öylesine bir çekiçtir muhtemelen falan demişti ama
Ha şimdi biliyorsunuz arkadaşlar bir çekiç olayı var. Ee, bir önceki şey, e, biliyorsunuz bir etkinlik vardı. Ee, şey Star hediyesi kazanıyorduk yine on dört milyar düşman yok ederek. Ee, efsane bir Star hediyesi vardı işin sonunda. Orada falan böyle gösteren bazı emojiler vardı. O videoda mı tam hatırlamıyorum ama hani yine Brawl Stars hesa-, Brawl Stars'ın resmi hesabını YouTube kanalında paylaşan bir videoda bir çekiç emojisi gösterilmişti.
Supercell'in direkt
Ve herkes demişti Twitter'da falan, Onur abi de ilk diyenlerden biriydi bu arada. Hatta ilk diyen kişiydi. Bu yeni gelen, yeni gelecek bir karaktere veya kostüme işaret olur demişti bu hani çekiç emojisi.
rozet şeklinde resmini bizimle paylaştı
Boşuna gelmez demişti. Ve burada da, e, Danny bu çekici çıkarıyor, masaya vuruyor. Bakın geride mi kaldı o, bir bakayım. Danny kocaman bir çekiç çıkarıp masaya vuruyor ve hatta karşıdaki arkadaşlar pembe sintli ve turkuaz sintli abiler de onu nasıl kaldırabildim falan diyor.
ama ödüllerin gerçekten inanılmaz gerektiği haline döneceğini de söylediler. Özellikle ödül sisteminin ben tamamen yeni ödüllerle de şekilleneceğini söylüyorum.
Hani demek ki çok değerli bir şeye işaret olacak bu çekiç. Nerede kaldırdı Danny o çekici?
Güç Ligi iki sıfırın
Allah Allah, fazla mı geriye sardım?
Başaran kişi de
İleride mi kaldırıyor acaba?
Supercell tarafından bizimle paylaşılan bir
Neyse, Danny işte çekici kaldırıp masaya vuruyor arkadaşlar. Büyük bir çekiç, aynı bunun gibi. Sonra geri koyuyorlar yerine. Onu şimdi bulamadım. Video zaten çok uzun oldu. Fazla oyalanmayalım. Gösterdikleri emoji de buydu bu arada. Üstünde Star Park simgesi olan mavi gri renklerde bir çekiç böyle. Bir de şimşek e, e, şey var. Ama zaten bu çekiçle ne olabileceğini bu güncellemede mi gelecek falan bunu bir sonraki sadece Brawl Talk teori videosunda paylaşacağım. Şimdi bunu biraz daha hızlı geçiyorum.
rozet. Yani bu bir rozet olacak ve oyunun içerisine
Aynen, oyunun içerisinde bu rozet eklenecekti ve muhtemelen bu çekiç yeni bir karaktere veya yeni bir kostüme işaret olacak.
bir rozet olarak paylaşılma olasılığını
Ha, burada evet. Bakın Danny kaldırmış bu çekici böyle havaya.
tamamen ortadan kaldırıyor.
Ee, hatta karşıdakiler de dediğim gibi nasıl kaldırdın onu, bunu nasıl başardın gibi bir şey söylüyor.
Bu ya bir karakter ya da bir kostüm olacak. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz mutlaka yorum kısmına yazın.
Bu çekiç yeni bir karaktere veya yeni bir kostüme işaret olacak.
Bu arada Dani bu çekici anlatırken ile ilgili bilginin bulunacağı söylendi.
Ben de Onur abiye kesinlikle katılıyorum burada.
Hatta yine bu çekicin çok gizemli bir durum olduğundan falan
Evet, bu çekicin çok gizemli bir durum olduğundan da bahsedilmiş. Ee, yani gizemli derken acaba e, bu güncellemede değil de bir sonraki gelecek güncellemelerle ilgili bir karaktere veya bir kostüme mi mesaj verilecek bilemiyorum ama muhtemelen bu güncellemede veya en kötü bir sonraki güncellemede falan bu çekiçle ilgili bir kostüm veya bu çekici eline alan bir karakter, Thor gibi bir karakter, biliyorsunuz bir Marvel karakteri var Thor.
da bahsediliyor konuşmada.
Aynı onun çekici gibi.
Yani gerçekten arkadaşlar, çünkü bunu zaten net olarak burada söylediler.
E, o tarz bir karakter gelebilir. Thor gibi.
Ve en son Dani bu çekici indirdikten sonra şöyle bir konuşma daha geçiyor.
Evet, ben de zaten burada geçen konuşmaları sizlere aktardım. Önemli bir şey kaldı mı diye
Geldi arkadaşlar. Bakın buradaki muhabbeti bir
We
bakıyorum.
dinleyin hatta.
will make any collab.
Ha evet. Ve son olarak şu var. Bir oyunla veya bir filmle ortaklık yapmayı planlıyor musunuz diye sormuş biri. Burada da Frank ilk böyle gülüyor ve tam konuşacakken tam böyle Frank konuşmaya hazırlanıyor, oyun liderimiz Frank. Danny ona sakın sakın sus diyor, böyle iki kere üst üste sakın falan diyor. Yani konuşma diyor Frank'e. Ağzından kaçırma diyor bir nevi. Sonra da böyle bir planımız yok, böyle bir şey yok diyor, geçiştiriyor ama orada Frank'i susturması e, yine gizemli bir şekilde, zaten Brawl Stars bize her güncellemede gelecek mesajı gizemlerle veren dünyanın en gizemli ve en güzel oyunu. Yine bir gizem verdiler burada. E, Danny Frank'i susturdu ve şunu demiş oldu resmen. Bir oyunla veya bir filmle anlaşma yapacağız ama şimdi size söyleyemeyiz, gizemli tutacağız dedi resmen. Hani Frank'i susturmasıyla bunu anladık. Başka da önemli bir şey yoktu zaten arkadaşlar.
O yüzden böyle bir şey yaptım.
Burada yine Onur abi kendi çekiliş duyurularını falan yapıyordu videonun sonlarına doğru sanki.
Yarım saatin altında size özetlemeye çalıştım bütün her şeyi.
Yok, burada çekiliş duyurusunu yapmıyordu da Brawl Talk canlı yayının duyurusunu yapıyordu.
Dediğim gibi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu podcast'in tamamı
Aynen, bu, bu podcast'in tamamı iki buçuk saat ve Onur abi bizim için böyle bir özet çıkarmış sağ olsun tekrar. Ben de size yaklaşık yarım saat yirmi yedi dakikada e, bu soruları ve gelen e, oyun yöneticilerimizin, Brawl Stars yöneticilerinin verdiği cevapları hızlı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Yak-, yaklaşık yarım saat bir video oldu. En detaylı şekilde aktardım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten buraya kadar izleyenler like atmıştır ama unuttuysanız yine like atmayı unutmayın. Ve kanala birkaç hesaptan abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi hemen Brawl Talk'ta, bu Brawl Talk'ta neler gelebilir? Bu güncellemede bizi neler bekliyor? Bununla ilgili teori ve gizem videomu çekeceğim.
Bu podcast'te onların verdiği cevaplara yönelik bir videoydu sadece. Şimdi kendi gizem videomu da çekeceğim bu videodan hemen sonra. Neyse çok uzattım yine. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Onur abiye tekrar teşekkürler. Ben de sizler için bayağı uğraştım. Like atın. Hoşçakalın ve bye.